ömrümü sana hasret yaşıyorum şunu bil sana hep muhtacım Nefesim senin için her yola koşarım aşkımıza engel olanı ben boşarım Şaka de bu yaşanılan her olaya yüzümü de güldür Benim eşsiz meleğim sensin yemin olsun sana bu sözlerim Benim olsun yine menekşe gözlerim beni ve de seni beter eden nedenin Razıyım sen yeter ki gel ol benim ayrılık sözüne etme ben seninle doğmuşum Maalesef biz ayrıyız gelmesen ben ölmüşüm Aşkımız var olansa söyle kanımı dondur anne bekledim gelmedin söyle kalbi soldur anne yalnızım ben anlaşım dört duvar bir yandaşım ağladım ben her gece kalemim oldu sırdaşım akıllara zarar ayrılık yorar tatı tuzu kalmadı hiç abidinin bu yol uzun olsa da sanma yorulurum geleceğim ol hadi seni seviyorum sensiz hiç yapamam Ateşsin sen hiç aklımdan çıkmıyor ki sevgilim sözlerin o güzel gözlerin bir Boşuna köleyim ben bebeğim Sadece sen ah bir görebilsen Neydi seni bana beni de sana küstüren Ölümsüz aşkımı bir gecede bitiren Beni bana bırakıp çekip de gittin Geride kalan eseri hiç düşünmedim Yalanmış anladım halime ağladım Hıçkırırken bile sana muhtaçtım Gözümün önüne geldi yine gözlerin Neredesin bebeğim deli gibi özledim Bak Sus hele beni bir dinle Sakın ola kalbini bir güzele verme Sebebim olursun bu hareketinle Basarım neşteri inan ki bileyime sevgilim Hadi son bir kez daha dene Koy elini benim için o ufacık kalbine insafa gel de, hadi beni üzme Olmadı sensiz yapamadım işte Gözüne tenine saçının bir teline Mecburum bebeğim hadi bana gel be İçimden söküp atamam Başkasına asla bakamam Sevdadan yana şansım yok Sevgilim dön bana Ölürüm uğruna Aşkım sadece sen sadece sen bebeğim Bir tanem duy sesimi ne olur can tanem kardeşim Deli gibi bağladım aşkımı ben sana inadı bırak hadi yeniden dön bana Bir de bile bilsen içimdeki sevgimi sen sebep oldun bitirdim kendimi Son dileğim Allah'tan başlayalım Yaşa geçiyor hep zaman Dayanamıyorum aşkım Gel artık barışalım